Şimdi arkadaşlar bu soruda bizim bu eşitsizliği çözebilmemiz için buradaki bilinmeyeni yani x değerini paya getirmemiz lazım. Bununla bunu ters çevirmemiz lazım. Peki ben bununla bunu ters çevirirsem bunlar da ters çevrilmesi lazım. Ve bunları ters çevirdiğim için de işaretlerimi değiştireceğim. Başlayalım. Bunları ters çevirdiğim için bunları ters çevirdim. Ne yaptı? 1 bölü 4, 4 bölü 1'e yani 4'e dönüştü. İşaretimi ters çevirdim. İşaretim normalde büyük eşittirken küçük eşittir'e döndü. Peki bununla bunu yer değiştirdiğimde üst taraf 3x eksi 1, burası ise 2 oldu. Yine işaretimi ters çevirdim. Büyüktür işaretim küçüktür işareti oldu. 1 bölü 10, 10 oldu. Buradaki 2'yi istemiyorum. 2'yi her iki tarafa attım. Bölüm durumundaki 2'yi diğer taraflara attığım için çarpım olarak geçti. Burası ne oldu? Çarpım olarak gittiyse 8'e dönüştü. Yukarıda 3x eksi 1 oldu. Buradan kurtuldum artık. Bu ise 2 çarpım olarak geçtiği için 20'ye dönüştü. Eksi 1'i de buradan kurtulmak istiyorum. Amacım sadece x'i elde edebilmek olduğu için buradaki yanındaki her şeyden kurtulmaya çalışıyorum aslında. Eksi 1'i de sağa sola fırlattım. Eksi 1 sağa sola fırladığında artı 1 olarak geldi buraya. Buraya da artı 1 olarak gelecek. Burası 8, 1 daha 9. Küçük eşittir. Eksi 1'den kurtulduğum için 3x kaldı. 21 daha 21 oldu. Hala x'im yalnız değil. Peki onun için ne yapacağım? Her tarafı 3'e böleceğim. Artık x'im yalnız. Burayı yapalım. 9'u 3'e böldüm. 3 küçük eşittir. X'im yalnız artık. 21'in içerisinde 3 7 kere vardır. Evet, eşitsizliğimiz bu. Peki burada kaç tane tam sayının olduğunu soruyor. X sayısı 3'e eşit ya da 3 ile 7 arasındaki sayılar 3 olabilir. 4, 5, 6, 7 olamaz ama bakın 7'de küçük eşittir işaretimiz yok. Peki o zaman ne yaptık? Kaç tane sayımız vardır? 4 tane. Cevabımız Adana.